Ay bırak yakamı paçamı. Hadi Firdevs hadi çabuk yürü.
Ay anne nedir bu acelen?
E canım müstakbel kaynanamı bekletmek istemiyorum. Aa, anlasana be kızım.
<laughs> Kaynana mı? Ay anne senin ağzından böyle laflar duymak çok tuhafıma gidiyor.
Çok konuşma hadi yürü yürü.
Ay çantanızı unuttunuz belki beğendim. Buyurun.
Senin aklına ihtiyacım yok.
Yandık, yandık, mahvolduk.
Bana bak, yine o saçma sapan işlerin için borç para istemeye geldiysen otomatikman defolup gidebilirsin.
Bu sefer onun için gelmedim. Çok kötü bir haber vermek için geldim. Menkıbe Hanım evleniyormuş.
Ne dedin sen?
Ne dediğimi duydun işte. Menkıbe Hanım evleniyor diyorum. Bu kötü haberi Mazhar'dan aldım. Bu gece yıldırım nikahı varmış Menkıbe Hanım'ın.
Yürü, yürü çabuk gidelim, belki yapılacak bir şeyler vardır. Yürü.
Şu hale bak ya, inanamıyorum. Sanki televoledeyiz.
Ya vallahi benim bir suçum yok diyorum ya. Bir şey yapmadım ben.
Bir tane.
Anne, senden sonra sıra bende değil mi?
Ay tabii ki kızım. Bak sana söz veriyorum. Ay, ay çok heyecanlıyım. Ay çok heyecanlıyım. Ay kalbim tik tak, tik tak, tik tak atıp duruyor. Artık bundan sonra bir gülümle ben o saadetten çıkıp bu saadete gireceğiz.
Abi tabii ki öyle olacak. Yoksa buna üzüm üzüm üzülürüm.
Bütün bunların sorumlusu sensin ha.
Üf! Neden anlamak istemiyorsun? Ben elimden geleni yaptım diyorum. Bak annem Biguli'ye resmen aşık olmuş işte. Bana bak vallahi da billahi da eğer ki yalan söylüyorsam seni bir daha görmeyeyim.
İyi tamam, inandım, inandım. Madem o zaman gerçekten aşıklar, biz de normal yollardan soğutmaya çalışalım ha.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Şöyle, şimdi sen bana Biguli'nin başka kadınlarla böyle samimi şekilde çekilmiş fotoğraflarını bas bakayım. Bas.
Tamam.
Hı.
İşte canım 3 saniyede ekspres baskı.
Ah, aferin sana, aferin. Bakayım resimlere. Oh, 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 oh. İyi, güzel. Hadi, hadi. Anne, Biguli ile evlenemezsin.
<laughs> Ay nedenmiş o?
Abi ben de çok merak ettim. Nedenmiş o?
Bu durumda ben susuyorum ve çok şey anlatacak olan şu resimler konuşuyor anne.
Ver bakalım neymiş bu resimler, görelim.
Bak bak, içler acısı. Allah'ım içler acısı.
Aa, aa, aa.
Ha?
Biguli, nedir bu resimler ha?
Ya.
Nedir bunlar? Utanmaz arlanmaz çapar seni.
Abi orada ben de varım. Ne güzel çıkmışım ama değil mi?
Sus, sus! Terbiyesiz rezil.
Bak hayatım, yapmam sana numara. Ay, o şugar karaları hayatımda ilk defa görürüm ben.
Adi yalancı seni. Demek ki benim üzerime bir tane değil, demet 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 gül koklamışsın sen. Bu iş burada biter Ciguli, anladın mı? Biter.
Oh, çok şükür.
Sihirlerim garantilidir hayatım.
Senin sihirlerini bir ben.
Hayatım, şugarlar şugarı kraliçem. Bak o kadınlarla bir ilgi alakam varsa da şuracıkta ölü vereyim. Senin güzel gözlerinden mahrum kalma pahasına ben öyle bir ahmaklık yapar mıyım? Ben o kadar salak mıyım?
Yapmadın mı sahi?
Bak vallahi de yapmadım, billahi de. Eğer yaptımsa minareden at beni, in aşağı tutma beni.
Hayatımda senin gibi güzeller güzeli bir gacı varken ben öyle ahmaklık yapar mıyım? Dedim ya ben o kadar hıyar mıyım?
Ben de pek inanmamıştım zaten ama gene de bir kere sorayım dedim.
Anne, ya bir erkek bu durumlara düşmüş artık yerlerde sürünüyor. Şimdi sen gerçekten affettin mi bu sersem tavuğu?
Canım yapmamış işte, duymadınız mı? Hem bundan sonra Biguli Bey'le konuşurken çok daha dikkatli olmanı rica ederim. Ne de olsa müstakbel baban.
Ruhsar, aşkın gözü hala kör. Baksana değişmiyor. Bana bak şimdi bir şeyler yaptın, yaptın, yapmadın. Ben senin ruhunun bilmiyorum artık.
Dur bakalım bir düşüneyim bari.
Tatlı dillim, güzel gözlü menkıbem. Bak senin ateşinde yanarım. Ben bir an önce gideyim de annemleri çağırıp seni isteteyim ha, ne dersin?
Hadi öyleyse hiç durma, hemen git.
Hemen giderim, hemen.
<laughs>
Aha, Ruhsar hala düşünüyor musun?
Evet.
Aferin sana, hiç düşünmene gerek kalmadı artık çok geç. Bırak artık düşünmeyi.
Anne, senin işin hallolduğuna göre yine sıra senden sonra bende değil mi?
Ay söz verdik ya, sırnaşma hadi sulu.
Ay! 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 Mazhar Bey ya! Öf! Çok sıkılıyorum ya. Saatlerdir neredesiniz? Gelmiyorsunuz hala. Saat kaç oldu? Yoksunuz ortada. Ben hep böyle vaatler verilen bir kız olarak mı yaşayacağım? Hayatımın sonuna kadar böyle mi yaşamak zorundayım? Hayır, değilim. Daha gençliğimin körpe bağrındayken, genç ve ufacık bir kızken ben oturmuş evde Mazhar Bey'i bekliyorum. Olmaz ki yani. Halbuki o bana bir kere gelse ben ona 10 kere falan gideceğim. Ah, evet, çok güzel bir fikir. O bana gelmiyorsa ben ona gideceğim. Yani sana taş atana sen ekmek atacaksın. <laughs>
Oh Allah'ıma bin şükürler olsun. Sonunda Bigulim'le dünya evine girmek üzereyim.
Anneciğim, canım anneciğim bak bu yaştan sonra evlenmeye kalkışman resmen delilik ya.
<laughs> Ay yaşımda ne varmış canım aa. Yani hepsi hepsi Ajda Pekkan'dan 6 ay daha büyüğüm o kadar.
Ne 6 ay, ne 6 senesi.
<laughs> Hay!
Ya Ruhsar bir şey yap. Annem şu evlenme işinden vazgeçsin ya.
Daha ne yapayım? Her şeyi denedik olmuyor işte.
Ne demek her şeyi denedim, daha ne yapayım ya? Bugüne kadar neler yaptım, yaptım, bir sürü şey oldu. Ben böyle tip değiştirdim, böyle oldum. Şimdi bir şeyler yap. Yani şunu mu yapamıyorsun? Yaşlı bir kadına aşık olmuş, onu eski haline mi döndüremiyorsun? Allah, Allah'ım. Geldim, geldim, geldim. Ah, Önder Bey.
Merhaba Mazhar'cığım.
Merhaba.
Merhaba evladım.
Merhaba Gazanfer Bey.
Menkıbe Hanımefendiciğim, bu duyduklarımızın doğru olmadığını söyleyin bize lütfen.
Bu neyi duyduğunuza bağlı Önder Beyciğim. Eğer Biguli ile evlenme haberimi duydunuzsa bu doğru. Ama sizi de unutmadım tabii.
Nasıl yani?
Sizi de nikah şahidim yapıyorum. <laughs>
Menkıbe Hanımcığım, yani bu acele kararın sebebi nedir? Daha birbirinizi doğru dürüst tanımıyorsunuz bile. Hoş, o şoparın tanınacak bir tarafı da yok ya, neyse. Ama olsun, gene de birbirinizi biraz daha tanımalıydınız. Yani daha iyi düşünmeliydiniz.
Değil mi efendim?
Boşuna uğraşmayın Gazanfer Beyciğim. Kararım kesin. Dünya tersine dönse vazgeçmem. Yani gökteki yıldızlar sönse gene de vazgeçmem.
Lan kapı gibi be aman. Üf.
Mazhar Bey aşk olsun. Beni bu şekilde evden almanız gerekiyordu. Niye gelmediniz? Gelin arabası yerine gelin otobüsüyle gelmek zorunda kaldım.
Pardon Reyhan, bunu unutmuşum.
Siz unutabilirsiniz ama ben asla unutmam. Neyi unutmam? Alın işte, unuttum bile.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.